Sivil toplum kuruluşlarımızın değerli başkanları, tüm siyasi partilerimizin il ve ilçe belediye başkanları.
Bizler hizmet ettiğimiz şehirler için fiziki, somut projeler üretirken aynı zamanda şehirlerimizin tarihi, kültürel ve ekonomik değerlerine sahip çıkmak zorundayız. Düzenlediğimiz festivaller ile aslında bunu hedefliyoruz. Uzunköprümüzün tarihi eserlerini, kültürel mirasını, ilçemize ekonomik değer sağlayan, katma değer yaratan ürünlerini tanıtmak istiyoruz. Uzunköprü pirincini, köftesini, peynirini, helvasını tüm Türkiye'ye duyurmak istiyoruz. Festivalimiz hayırlı uğurlu olsun efendim.
Evet, kuvvetli alkışlarla hayırlı uğurlu olsun diyoruz.
Sayın Nazif Çinko, Elanur Altın'ı eş olarak kabul ediyor musunuz?
Evet.
Uzunköprü Belediye Başkanı olarak sizleri eş ilan ediyorum efendim. Hayırlı uğurlu olsun.
Son kez bir kuvvetli alkışlar. Bu yakışıklı damatlarımın bir alkış alabilir miyiz? Alkışların en kocamanı onlara olsun.
Ya Allah!